Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Ali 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 ile ne yapıyoruz arkadaşlar? Çimene basma challenge yapıyoruz. Evet. Ay yeşile doğru. Şimdi Ali'nin şöyle bir sıkıntı. İyi, dokunulmazlığım var Ali. Dokunulmazlığım var arkadaşlar. Dokunulmaz. Dur, sende de var. Ama çok az. Burada size çok kötü bir şey söyleyeceğim. Ali'nin Ali, Ali'nin hesabı Ali'nin hesabı çalındı. Minecraft hesabı. Evet, Ali intikam intikam çok intikamlı. Ali dur. Ali bu sarı. Ne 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 ne. Evet. Ben de düşündüm zaten. Dur. Böyle hayır, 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 yeşilleri yapacağım. Hayır, yeşile dokunmadım. Yeşile. Ali burada burada arkadaşlar ben artık ben artık Ali'nin kanalına olmadığına inanmaya başladım. Çünkü bakın Ali'nin dünyasını Ali'nin tarif ettiği gibi yazdım. Ali'nin kanalı nasıl çıktı biliyor musunuz? Hiçbir video yok ama kırk altı abone ve sizin kanalınız hiçbir video atmadan şey olmaz. Görünmez. Evet Ali. Ali sen evet. De Ali, sana bir şey söyleyeceğim. Ali, senin senin kaç abonen vardı? Ne? Hayır. Hayır, tohum sayılmıyor ki. Çünkü tohum Evet. A- ama yeşil bir şey var. <gasps> Creeper patlıyordu. İyi, evet. İyi ki Creeper'a dokunmadım. İyi ki Creeper'a dokunmadım. Neden? He, dokun dokunulmazlığım var Ali. Kıskan. Deli. Kıskan. Odunumuzu topladı gençler. Arkadaşlar burada Cihan Gün Cihan Gündüz'ü siz biliyorsunuzdur. Eğer Cihan Gün garip davranan bir Cihan Gündüz olursa bilin ki o gerçek Ali değildir. O Ali'nin eski hesabını çalan kişidir. Çünkü ben illa karşımıza çıkar diye düşünüyorum. Çünkü ben illa karşımıza çıkar diye düşünüyorum. Evet. Evet, onu düşündüm ben de. Görebilirim. Hatta onu bırak, sen de görebilirsin. Hat burada size bir şey söyleyeceğim. Burada size bir şey söyleyeceğim. Yani arkadaşlar ne söyleyeceğim? Ay Ali sana bir şey söyleyeceğim. Ali hatta şu an sen, senin eski Minecraft hesabın burada bile, bu oyunda bile olabilir. Ne- Neden söyleyeyim mi? Çünkü ben Cihan Gündüz'e hesaba davet attım ve şu an sadece bir tane bir tane Cihan Gündüz hesabı yok. Hat belki. Aa Ali sen onu nereden biliyorsun? Ali sana vurayım mı? Ali dur. Ben de izledim. Al Ali yirmi yedi tane havuç ve altmış dört tane havuç. Bende de kaldı bir altmış dörtlük havuç.
He? Onu ben biliyorum. O- Ben o uygulamayla ben o uygulamayla Fortnite yüklemiştim. Telefonuma değil, tabletime değil, PlayStation'a. Bir PlayStation uygulaması var. Orada da şey yapıyorum. Orada da şey yaptım. Dedim de Ali neyse boş ver. Senin senin bir eski hesabını çalan kişiyi bulalım. Aa Ali sen neyse tamam bu saymıyorum. Bana is- bana se, bana istediğin kadar sinir ama yine de videodayız Ali. Ali Ali istediğim ba- kadar bana kız ama bana bir şey yapamazsın. Benim dokunulmazlığım var. Yesilim. Avantajı, avantaj ne? Kim? Ali Not sanırım Notch da artık Minecraft'ın sahibi olmuyor çünkü no, Not Not Microsoft'ta çalışan biri ba- bası ama artık artık Mojang yok. Ay Mojang yok diye derken artık Mojang şey artık Mojang'da değil ki Minecraft. Ali bir de sana bir şey söyleyeyim mi? Artık artık kürekim olduğu için yeşil yerleri kırmama gerek yok. Söyleyeyim mi neden? Bak. Ne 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 ne. Hatta şunu da yapabiliriz. Ne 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 ne. Monkey banana. Hadi arkadaşlar devam edelim. Tamam. <laughs> Oy. Merhaba. Kanalıma Oy. Hayattayım. Hayır o öyle yapmıyor. Şöyle yapıyor. Selam ben Adal. Ali.
Hayır, ne yapıyorsun? Oyun bozan. Al. İkisi senin. Sen kendi kılıç, demir kılıç. He, o zaman Ali kürekle kazsana. <laughs> <laughs> Adamın asla zarar veremez. What it is? <laughs> What it is? Ali sana bir şey söyleyeceğim. Ali sen beni dolandırdın. Ali üstünde ne var? Baksana üstünde ne var? İnekler benim. Evet. Derimi çaldı. Derimi çaldı. Derimi ver. Derimi ver. Hayır. Yes, yes, yes. Hayır. Neyse. Neyse arkadaşlar. Size ikinci denemeye hemen. Hayır. İkinci deneme. Evet. Doğru. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.